Bugün gafletten bahsedeceğiz. Gaflet denen hastalık insanı nereye sürükler? İnsanı gaflete düşüren sebepler nedir? Gafletin çözümü nedir? Çaresi nedir? Bunlardan konuşacağız. Rabbim istifademizi artırsın. Başta gaflet nedir? Gaflet Allah'ı unutmaktır. Gaflet yaratılış gayesini unutmaktır. Dünyaya neden gönderildiğini unutmaktır. Şu dünyada ebediyen kalacakmış gibi yaşamaktır. İnandığı gibi yaşamak değil de yaşadığı gibi inanmaya başlamaktır gaflet. Ve gaflet hissi iptal eden bir şeydir. Yani insan gafletin içerisine girdikçe artık hissiyatı o kadar ölür ki birçok şeyin farkına varmaz. Mesela diyelim sizin elinize, kalbinizden kan gidiyor. Elinize ufak bir iğne batırsanız burada hissedersiniz. Elem çekersiniz, korkarsınız vesaire. Ama eğer kalbinizden elinize kan gitmezse buraya mızrak saplasanız artık hissetmez. Çünkü eliniz ölmüştür. İşte gaflet de insanın hissiyatını öldürür. Mesela bir adam bir vakit namazı kaçırdığında belki bütün dünyası yıkılıyor. Bir adam var hiç alnı secdeye değmiyor ama hiç de bir şey aklına gelmiyor. Bu o insanın hissinin iptal olduğundan, bazı hislerinin öldüğündendir. İşte gaflet hissi öldürür. Gaflet insanı tek dünyalı yapar. Şu çakıp sönen şimşek hükmünde olan dünya için çalıştırır insanı. Yani bir insan sabah kalkar, 8-10 saat çalışır, dünyevi rızkını tedarik eder, şu kadar eline bir para geçer ve onun için 8-10 saat çalışır. Ama Cenab-ı Hak bir saat namaz kıl sana ebedi bir cennet vereceğim der ama onu düşünmez. Gaflet eder. Kendini tek dünyalı farz eder. Dünyanın suri tatlılığından, ahireti unuttuğundan böyle yaşar insan. Buna gaflet diyoruz. Peki bu gafletin izalesi nasıl olur? Tefekkürle olur. Üstad Hazretleri öyle buyuruyor. Tefekkür gafleti izale eder. Dikkat teemmül de evham zulümatını dağıtır diyor. Tefekkür gafleti izale eder ne demek? Ya şu kainat kitabına bir bakacağız. Şu kainat kitabını tefekkür etmeye çalışacağız. Göreceğiz ki bu kainat kitabının her zerresi La ilahe illallah diyor. Eğer biz onu görebilsek Allah'tan nasıl gaflet edeceğiz? Nasıl tek dünyalı yaşayacağız? Mesela doğduğumuzdan beri yumurta görüyoruz değil mi? Elinize bir yumurta alın, bir bakın o yumurtaya. O yumurtada hayat var mı? Yok. Ölü bir yumurta. İşte kabuğu var, içindeki sarısı beyazı olan maddeleri var. Ama o yumurtayı bir tavuğun altına bırakıyorsunuz. 21 gün sonra o ölü tavuğun, daha doğrusu o ölü yumurtanın içerisinden göz çıkıyor, gaga çıkıyor, ayak çıkıyor, duygular çıkıyor, hayat çıkıyor, ruh çıkıyor değil mi? Yumurtada olmayan birçok şey o yumurtanın içerisinden çıkıyor. Allah onu yoktan yaratıyor. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartan Allah o ölü yumurtadan diri bir civciv çıkartıyor. O civcivi aşağı o yumurtanın üzerine oturan tavuk mu yapıyor?
Ama biz o gözle bakamıyoruz işte. Önümüzde aslında bir kudret mucizesi var. Ölü yumurtadan diri bir civciv çıkartıyor Allah. Duyguları olan bir civciv çıkartıyor. Elini uzatıyorsun, korkup kaçıyor. Duyguları var, ruhu var, hayatı var. Ya bu fiilin faili kim? İnsan bir baksa, her gün yediği yumurtaya bir baksa diyecek ki Allahu Ekber. Bu yumurtayı Allah yaratıyor. Benim hizmetime o tavuğu Allah veriyor. Bu yumurtayı benim imdadıma Allah gönderiyor. Bu bir nimettir. Nimet şükür ister. Şükrün cami namazdır. Ben bu nimetin fiyatını secdede ödemem lazım diyor. Ya da demeli insan işte tefekkür ettiğinde. Ya da bir üzüme bakın mesela. Kuru toprakta yetişiyor üzüm. Bütün üzüm tarlaları kupkurudur toprakları. Hatta ne kadar kuru olursa o kadar lezzetli olur üzüm. Ama o kupkuru topraktan Cenab-ı Hak o üzümün içini cennet helvasıyla dolduruyor. Cennet şarabıyla dolduruyor. Kalbine tarihçi hayatı hükmünde olan çekirdeğini bırakıyor. Yüzüne güzel bir elbise giydiriyor. Ya bu filin faili kim olabilir? Bütün dünya bir araya gelse tek bir üzüm tanesi yapabilir mi? Yapamaz. Doğduğumuzdan beri o üzümü yiyoruz. Sofralarımıza geliyor. Peki sormamız gerekmez mi? Bunu bizim soframıza kim gönderiyor? Bu fiilin faili kim? Onu güneş denen sobada kim pişiriyor? Onu benim mideme uygun şekilde kim yaratıyor? Onun içerisine vücudumun ihtiyacı olan vitaminleri kim koyuyor? Dilimin ihtiyacı olan tadı ona kim koyuyor? Gözümün ihtiyacı olan rengi ona kim veriyor? Allah. İşte bir insan bunu tefekkür etse nasıl gaflete düşsün? Nasıl Allah'ı unutsun? Ama böyle afaki alemi tefekkür ettikten sonra esas insan kendisini tefekkür etmeli. Hani kendini bilen Rabbini bilir ifade ediliyor ya. Üstad Hazretleri de bir insan afaki tefekkürde icmali yapıp enfisi tefekkürde daha tafsilatlı yapmalı ki vahdede takarrub etsin diyor. Ne demek? Kendine daha tafsilatıyla bak demek. Ya bir bak kendine. Cenab-ı Hak seni bir damla sudan yaratmış, mucizane yapmış, gözünü açmış, kulağını takmış, kafana öyle bir dima, sinene de öyle bir kalp vermiş. Ya seni kim yaratmış? O kadar mükemmel bir surette seni kim yaratmış? Allah yaratmış. İnsan kendine baksa nasıl gaflete düşsün? Değil mi? İçinde oturduğu şu vücut kafesine baksa nasıl gaflete düşsün? Her zerremiz ilim dolu bizim. Ya bizi kim yarattı? Allah. İşte insan bunu hissetse, kendini sahipsiz, başıboş, serseri öyle düşünür mü? Düşünmez. Der ki benim bir yaratıcım var ve benim bir vazifem var. Ya şu kainata bir bakın. Güneşin bir vazifesi var, bulutun bir vazifesi var, karıncanın vazifesi var, arının vazifesi var. Peki şu kainat kitabının Ayetül Kübrası olan, şu kainat ağacının meyvesi olan, şu kainat ağacının çekirdeği olan, eşref mahlukat olan, halife-i arz olan insanın bir vazifesi yok mu?
İnsanın vazifesi وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ayet-i kerimenin ifadesiyle insan bu dünyaya Cenab-ı Hakk'ı tanımak, bilmek için gelmiş. Ona kul olmak için gelmiş. Değil mi? Ama işte insan bu tefekkürü yapmadığı zaman gaflet ediyor maalesef. Doktora gidiyor, tedavi oluyor, muayene ücretini ödüyor ama şifayı verenin Allah olduğunu unutuyor. Bir markete gidiyor, bir manava gidiyor, oradan sebzeyi meyveyi alıp ücretini ödüyor ama onu kendisine verenin Allah olduğunu unutuyor. Bir insan kendisine bir iyilik yapsa teşekkür ediyor ama kendisini yoktan yaratan Allah'a teşekkür etmek için secdeye gitmiyor. Dünyasına faydası olacak bir telefonu, bir arabayı, herhangi bir teknolojik bir cihazı nasıl kullanacağını öğreniyor ama ebedi hayatını kurtaracak Kur'an'ı öğrenmiyor. Televizyonun başında dünyasına ahiretine faydası olmayan programlarda birkaç saat geçiriyor ama ahiretine faydası olacak, imanını muhafaza edecek bir tek kitap okumuyor insan. Şu dünyaya 8-10 saat çalışıyor, ahiretine 1 saat çalışmıyor insan. İşte buna gaflet diyoruz. Bu gafleti izalenin yolu da az önce ifade ettiğim tefekkürlerden geçer. Ya ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, benim vazifem nedir? Allah benden ne istiyor? Değil mi? Gaflet ediyoruz. Mesela Allah bize korku gibi bir duygu vermiş. Korkumuzla gaflet ediyoruz. Yani dünyevi şeylerden korkuyoruz. Yolda giderken başıma bir şey mi gelir, evladımın başına bir şey mi gelir, işimi kaybederim, hasta mı olurum vesaire. Korkularımıza bakıyoruz. Hep dünyaya ait korkular taşıyoruz. Korkumuz da gaflet etmiş. Oysa Allah korkuyu bize neden vermiş? Kendisinden korkalım diye vermiş. Ya kabir var, mahşer var, haşir var, sırat var, hesap var, kitap var, mizan var, değil mi? Bunlardan ne kadar korkuyoruz? Yarın kabre gireceğim, ne yapacağım, ne kadar korkuyoruz? Önümde hesap var, ne kadar korkuyoruz? Cehennem var, ne kadar korkuyoruz? Değil mi? Allah korkuyu bunlar için vermişken korku gafletle kıblesini şaşırmış. Hep dünyevi şeylerden korkuyoruz. Ya bir hastalık gelirse 30-40 senelik hayatımı kaybederim, bundan korkuyoruz. Ama ebedi hayatımızı kaybetmekten korkmuyoruz. Bir insana borcumuz var, nasıl ödeyeceğiz bunu düşünüyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'a 5 sene 10 sene namaz borcumuz var, nasıl ödeyeceğim? Hiç düşünmüyoruz. Verdiği nimetlere nasıl şükredeceğim? Hiç düşünmüyoruz. Değil mi? Hep gaflet ediyoruz. Tek dünyalıymış gibi yaşıyoruz. Bu dünya çakıp sönen bir şimşek gibi. Ha 60 sene yaşamışsın, ha 60 dakika yaşamışsın. Bakın geçirdiğiniz zaman dilimine. Bir an gibi geçmiş. 100 yaşındaki bir insana da sorsanız o da diyecek bir an gibi geçti. Ya şu çakıp sönen şimşek hükmünde olan dünya için bu kadar mesai harcayıp da ebedi kalacağımız cennet için çalışmamak gaflet değil midir?
Ya bakın, bizi gaflete atmak için bize çok fazla iş buluyorlar. Değil mi? Özellikle şu hazır medeniyet. İşten kastım maleyani işler yani. İşte ev hanımlarına bakıyorsunuz, onun izlediği dizi var, onun izlediği televizyon programı var. Şöyle bir günü var, şusu var, busu var. O kadar bir bombardıman ve kaos içerisinde ki onun içerisinde ya ben kulum, ibadet etmem lazım, Cenab-ı Hakk'ı tanımam lazım, kainat tefekkür etmem lazım. Bunlar hatırına gelmiyor. Aynen öyle. Bizler için de ne var? Siyaset, dünya, top, tüfek, ekonomi vesaire. O kadar bir bombardıman var ki ya kafamızı kaldırıp da düşünemiyoruz. Ya ben kulum. Allah beni ibadet için yarattı. Ben nereye gidiyorum? Mesela bunu düşünemiyoruz. Dünya siyasetini takip ediyor, evindeki çocuğundan haberi yok. Hiç kendimize bakamıyoruz yani. Kur'an'ın ilk inen ayetlerinde muhatap mesela doğrudan doğruya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yaradan Rabbinin adıyla oku. İlk ayet bu. Yaradan Rabbinin adıyla okut diye gelmiyor mesela. Muhatap Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o ayetleri yaşıyor. Malum 3 sene gizliden tebliğ ediyor Peygamberimiz. Önce yakınlarından başlıyor. Önce nefsinden, sonra akrabasından, sonra dışarıya tebliğe başlıyor. Biz dışarıdaki meselelerle meşgul olmaktan ne ailemizle ne kendimizle vakit geçiremiyoruz. Yani nereden geldim, nereye gidiyorum sorularını kendimize soramıyoruz. Bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir çocuk cehenneme giderse babasını almadan gitmez. Ha bu şu demek değil, her cehenneme giden çocuğun babası da oraya gider demek değil. Hazreti Nuh'un oğlu da gemiye binmedi. Bu hadiste anlatılan şey, yani çocuklarımızdan mesul olduğumuz, ailemizin çobanı olduğumuz, oradaki mesuliyetimizi hatırlatan bir şey. Peki biz çoluğumuzun, çocuğumuzun okula gidiyorsa sınavını düşünüyoruz. İşte dünyevi ihtiyaçlarını düşünüyoruz vesaire. Peki ahiretini ne kadar düşünüyoruz? Bu çocuğu ne kadar iki dünyalı yetiştirmeye gayret ediyoruz? Ya da kendimiz önce nefsimize bir bakalım. Nasıl bir babayız, nasıl bir anneyiz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar benziyoruz? Değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evi bir medrese gibiydi. Hadislerin yarısı Hazreti Ayşe validemizden geliyor. Eşimizi, çocuğumuzu, çoluğumuzu öyle yetiştirmeye gayret ediyor muyuz? Yoksa gaflet mi ediyoruz? Değil mi? Tek dünyalı mı yetiştiriyoruz çocuklarımızı? Dünyevi bir sınavda başarılı olunca seviniyoruz. Peki her sabah namazı için o evde bulunan herkese bir sınav yok mu? Peki o sınavı kaybediyor muyuz, kazanıyor muyuz, bakıyor muyuz? Çocuğumuz dünyevi okul sınavını kaybetse dünyamız yıkılıyor. Peki namaz sınavı, takva sınavı, ibadet sınavı, merhamet sınavı, şefkat sınavı, adalet sınavı ilahir.
Bu sınavlardan ne kadar geçiyoruz? Ama işte gaflet ediyoruz. Düşünmüyoruz. Kabirden sonra bizim önümüzde çok uzun bir yol var. Kabir var, mahşer var, haşir var, sırat var. Onun neticesinde ebedi cennet ya da ebedi cehennem var. Sadece sırat köprüsünün uzunluğunu şöyle ifade ediyorlar ki bazıları 1000 senede geçecek o yolu. 1000 senede geçecek. Kimileri sürünecek geçecek. Ya kabirden sırata kadar ne kadar uzun yol var? Sırat köprüsü ne kadar uzun? Ne kadar dehşetli bir hadise. Bizi neler bekliyor? Peygamberler bile nefsi nefsi diyor. Peki bunları düşünmemiz gerekmez mi? Sanki ebediyen yaşayacakmış gibi davranıyoruz. Gaflet ediyoruz. Oysa ciğerimize yapışan çok defa büyütüldükten sonra görülen bir mikroba mağlup olabilecek kadar zayıf insanlarız biz. Hayatımız pamuk ipliğine bağlı bizim. Nefes almadan yaşayamıyoruz. Kalbimiz çarpmadan yaşayamıyoruz. Yarına çıkmaya bile senedimiz yok. Yarın yaşayıp yaşamayacağımız meçhul ama önümüzde ebedi bir hayat olduğu muhakkak. Meçhul bir ömür için bu kadar emek sarf eden, meçhul bir ömür için bu kadar gayret sarf eden, hayal kuran, endişeler taşıyan insanın geleceği muhakkak olan ahiret için endişeler taşıması, hedefleri olması, gayret etmesi gerekmez mi? Gerekir. Ama insan gaflet ediyor. Bu gafletten kurtulmak için hülasa şunu yapacağız, tefekkür edeceğiz. Kainatı tefekkür edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukata bakacağız. Kendimize bakacağız. Bizi Allah'ın yarattığının, yaşattığının farkına varacağız. Ya bakın şu ortamda hava var, nefes alıyoruz değil mi? Bütün mahlukat nefes alıyor. Yaratılan bütün mahlukat nefes alıyor ama havadaki bu denge bozulmuyor. Bu havanın dengesini kim tesis ediyor? Allah. Allah her an havada tasarruf ediyor. O havayı ciğerlerime çekiyorum, ciğerlerimi temizliyor. Ciğerlerimde Allah tasarruf ediyor. Konuşuyorum, ağzımdan kelime meyvesi olarak dökülüyor. Onda Allah tasarruf ediyor. Ya bu gözle tefekkür etsek nasıl gaflet edeceğiz? Güneşin ortasında olan bir adam ışıktan nasıl gaflet etsin? Ama gaflet edebiliyoruz. İşte izalesi için inşallah bu manada tefekkürler yapacağız. Cenab-ı Hak bu tefekkürleri yapabilmeyi nasip etsin. Kul olduğumuzu anlamayı nasip etsin. İnandığımız gibi yaşamayı nasip etsin. Şu dünyanın fani olduğunu anlamayı nasip etsin. Önümüzde uzun bir yolculuk olduğunu anlamayı nasip etsin. Bu dünyaya kul olmak için geldik, bunu anlamayı nasip etsin. Kendisine hakiki bir kul, peygamberine de hakiki manada bir ümmet olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin inşallah. 3 aylardayız malum, biz de gafletimizi izale etsin diye hem Kuran okuyoruz hem arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de bu sayfalardan Kuran alıp okuyorlar. Onların da işte haftalık duasını yapıyoruz. Şimdi o duayı da hep beraber yapacağız. Ona da hep beraber amin diyelim inşallah. O duayla da sohbetimizi bitirelim. Cenab-ı Hak gafletimizi izale etsin. Hakiki bir kul olmayı da hepimize nasip etsin inşallah.
Ey Rabbimiz! Okuduğumuz hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Vaka surelerini, Fetih surelerini, okunan salat-ı tefriciyeleri ve binler münacatları dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle. Ey Rabbimiz! Bundan hasıl olan sevabı evvelan bizzat Hace-i Kainat, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Bütün al ve ashabın ruhuna, bütün sahabelerin ruhuna, bütün evliyaların ve asfiyaların ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Şu an el açıp duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine de hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Bu okunan hatimler, sureler hürmetine bizleri affet, bizleri bağışla. Ey Rabbimiz! Habibinin sünnetine ittiba eden kullarından olabilmeyi hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz! Zilletten, fakirlikten, hastalıktan, iftiradan, gıybetten bizleri muhafaza eyle. Ey Rabbimiz! Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Rabbimiz! Nurumuzu bizim için tamamla. Ey Rabbimiz! Bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey Rabbimiz! Bizi, ana babamızı, iman etmiş olarak evimize girenleri ve iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakını artır. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.